Onun için sen bu ayete göre nasıl kadınla alırsın aynı odanda çalışırsın nikah düşen bir kadını iş yerinde şurada burada. He? Hangi ayete göre o kadınla aynı odada oturur da çalışırsın? Bir yere vardım iş yerine, abdestli namazı olan birisi. Akşam vaktiydi. O ve yanında artık sekreter, muhasebeci neyse. Dedim ya sen ne zamandan beri bu hale geldin? Ne oldu sana? Bak dedim sen ve o. Resul-i Ekrem buyuruyor ki üçüncüleri şeytandır. Aralarında elçilik yapar. Şöyle gülümsedi. Hocam dedi ya işte biz işin o yönünü hiç düşünmüyoruz. Kadınlar problem çıkarmıyor. Ne dersek yapıyorlar. Ucuz işçilik bilmem ne bilmem ne. Tabii o arada ben varınca kadın müsaade istemişti. Mehmet Bey müsaade eder misin ben gidebilir miyim akşam vakti? Sen git dedi. Bak dedim nasıl sana kibarca konuşuyor. Mehmet Bey müsaade eder misin? Belki evde eşine böyle konuşmaz. Güldü. Vallahi. Aynen böyle. Dedi eşiyle mahkemelik boşanma safhasında dedi. Etmeyin Allah aşkına. Yapmayın. Allah'ınızı severseniz. Ya bakmaya müsaade etmeyen bir din baş başa oturmaya nasıl müsaade eder ya? Bir de şeytani kılıf buluyorlar. Hocam açıkta kalmış, aç kalmış da onun için işe aldık da. Ya şu Türkiye'de bir alayı milyonlarca işsiz var. Bir erkeği al da hiç olmazsa bir aileye geçindir. Çalışan bir kadının mutlaka kocası da çalışıyordur. Bir tarafta çift maaş alan bir aile, bir tarafta bir ekmek parası bile girmeyen bir aile. Ne olur şu Müslümanca bakmayı bir öğrenelim mesela. Evlere gidildiğinde haremliğe, selamlığa dikkat edilsin. Bir tane kadının kendi hatırasını vallahi ağlayarak okudum. Hocam biz namazı kılardık, orucumuzu tutardık. Anadolu'nun bir Müslüman ailesiydi klasik. Ankara'ya tayinimi çıktı kocamın emniyette. Hoş geldine geldiler daire arkadaşları. Kadın erkek karışık oturuyorduk. Haremliğe, selamlığa dikkat etmiyorduk. Bir tane arkadaşı dedi ki güya iltifat. İltifat. Hanımın pek güzelmiş. İşte Ali Bey, Veli Bey neyse. Ya güzel olmasaydı alır mıydın? Falan. Aradan zaman geçti diyor. Kocam emniyette gece nöbetçisi, kapı çaldı on iki bir sıraları. Herhalde hayırdır eve bir ihtiyaç mı oldu geldi. Baktım o diyor. O güzelmiş diye. Elinde paket. Aysel Hanım bunları sana hediye olarak getirdim. Lütfen kabul eder misiniz? Benim de süs ve takılara karşı zaafım vardı diyor. Aldım gitti diyor. Açtım baktım küpe, yüzük, bilezik. İyi de şimdi ben bunu kocama nasıl izah edeyim? Şeytan onun da yolunu gösterdi diyor. Senden habersiz biriktirdiğim paralarla aldım derim.
Sordu. Ya işte hanımım böyle işte. Senden habersiz biriktiriyordum. Onlarla aldım. İyi tamam. Ya hayırlı olsun. Güle güle kullan. Aradan yine zaman geçti. Yine nöbetçi diyor. Kapı çaldı. Yine o. Misafir kabul etmez misin, etmez misin dedi. Hemen içeri daldı. Ve yoldan çıkıyorlar. Ahlakı, tavırları değişiyor kocasına karşı. Şüpheleniyor ve bir gün suçüstü yaptırıyor. Tabii o zaman için zina suç, şimdiki gibi değil. İçeri hapse atıyorlar. Çıktım diyor. Ankara Sıhhiye'de böyle geziyorum. Ne yapayım? Kocam kabul etmez, babam kabul etmez. Ben nereye gideyim? Bir tanesi yanıma geldi. Bacım Anadolu'dan, gurbetten geldin herhalde. Benim bir yaşlı annem var. Buyur gidelim. Sonra bakarsın bir çözüm buluruz falan. Gide gide gittim diyor. O melun yer. Hemen kaçmak istedim. Beni tehdit ettiler. Öldürürüz, asarız, keseriz. Artık hayatım orada diyor. Derken bir gün oraya müşteri olarak geldi o. Yoldan çıktıkları kişi. Kan beynime sıçradı diyor. Ben beraber olmak istiyorum dedim diyor. Odada bıçakla öldürdüm onu. Tekrar hapse düştüm. Hapiste çoğunuzun tanıdığı, ismi vermeyeceğim, bir kadın yazar Müslüman. Bir eserinden dolayı ceza almıştı. Onunla karşılaşıyor. Orada dinini öğreniyor ve aklı başına geliyor ve ağlayarak okudum. Aman bacılarım diyorum, ne olur haremliğe selamlığa dikkat edin. Ben haremliğe selamlığa dikkat etseydim benim o güzelliğimi, özelliğimi görmeyecek, bilmeyecekti. Ben kesin tavır koysaydım ne münasebet. Sen bana ne? Kardeşin değilim, bacın değilim. Ne demek bana hediye getirmek? Hem de bu saatte lütfen bir daha gelmeyiniz deyip tavrımı koysaydım bu haller başıma gelmeyecekti. Namusum lekelenmeyecek, yuvam yıkılmayacaktı.